Açsana ışıkları.
Işıkları açmıyoruz. Işıkları açmıyoruz. Niye açmıyoruz? Çünkü Sinan Bey'e sürpriz var. Sinan, gözleri kapatıyorum.
Yalnız o tuttuğun Sinan değil, gözleri hiç değil. Gebertirim seni ha.
<laughs> Kusura bakma Ayşegül ya, yanlışlıkla oldu. Evet. Hazır mıyız? Ayşegül, aç ışıkları.
Ya baba, ben şunu tam olarak anlayamadım. Senin benim gözlerimi kapatmanla ışıkları kapatman aynı efekti olmuyor mu?
Ha, aynı oluyor. Doğru.
Aa, ben bu gofrete bayılıyorum. Hem de fındıklı.
Kör oldu diyeceğim de gofreti nasıl gördü ki? Oğlum, oğlum bırak şu gofreti. Ne alakası var? Tadam!
Aa, süper. Bu ne baba?
Bu oğlum saç kurutma makinesi. Nasıl? Beğendin mi?
Ya tamam bilmiyor olabilir çocuk.
Gel bakalım.
Aha, buldum. Davul.
Aha, buldun davul. Adam zehir Ayşegül ablası. Adam zeka bombası Ayşegül ablası. Adam fazla zekadan zehirlenecek diye korkuyorum Ayşegül ablası.
Gitme çocuğun üstüne.
Al bakalım. Bunu bu gece öğreniyorsun. Yarın ortalığı toz duman yapıyoruz. Hadi. Bittik. Bittik ya, rezil olduk, bittik. Müzik kariyerim de bitti.
Aman senin kariyerin Sinan'a kurban olsun.
Oğlum bak şimdi. Bu zil. Buna vuracaksın. Ayağınla bak şuna pedala bas. Dan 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 ona vuracaksın. Bir de bir de buna vuracaksın. Bu kadar. Çok basit.
İyi de baba bunlar birbirini tutmuyor ki.
Ya bir akşamda nasıl öğrensin çocuk?
Ayşegül öğrenecek, mecbur öğrenecek. Başka vakit yok.
Ya tamam iptal edelim, çıkmayalım o zaman hiç.
Olmaz öyle şey. Ben Poyraz Karayel'in oğlu Sinan Karayel korktu da pes etti dedirtmem.
Ee, kim çalacak?
Meltem Karayel.
Nasıl yani?
Şşt, ses yapma. Meltem hemen buraya geliyorsun, yarım saatin var. Hadi. Tamamdır. Oldu bu iş. Hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.